Merhaba arkadaşlar, Ensar Video'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yanımda İbrahim var. Onun da onların kanalının da aşağıda linkini bulabilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Ben onlara aboneyim, siz de olun bence. Nasılsın İbrahim?
İyiyim.
Bu oyunu İbrahim bana yaptı. Oyunun kurallarını da öğretti. Şimdi ikimiz Skywars'taki gibi ortaya gidecekmişiz ama böyle sağlamlaştırılmış yol yapmayacakmışız. İbrahim yaptı burayı. Sağlamlaştırılmış yol yapmayacakmışız. Dümdüz alıp oradan bir tane yün alıp buraya kendi adamıza koyan, ilk koyan kazanıyor.
Evet arkadaşlar, elimizde bir okumuz, oklarımız ve yaylarımız var.
Ya
Buradan yol yaparak
İbrahim önüne duvar <laughs> koymuş.
ama korunmalı yol yapmadan orada gidip chest'e o kırmızı wool'u alacak.
Eşya koymak.
Ben de mavi wool'u alacağım.
Mavi.
En ilk getiren ve adasına o wool'u koyan kazanıyor.
Aşağı dünen diyorum. <laughs> Aşağı düşen, yani İbrahim düşse yarım canı falan kalıyor da ben düşününce zaten merdivenden inince bile ölüyorum, o kadar derece. Neyse, hadi başlayalım. Bir de iddiamız var arkadaşlar. O yenerse ben ona skin yaptırmama izin vereceğim. Ona bir skin yapacağım. Ama ben yenersem internetinden bana verecek. İnternetinden Clash'a gireceğim. Haydi başlayalım.
1 2 başla.
2 3 başla. İbrahim ayılık yapma, bekle bir. Ben de kaçarım. Bana ne ki?
Kaç.
Bana hiç yokumda değilsin. Bohum ye, bohum ye. Geber. Ok çekilmiyor, ok çekilmiyor, ok çekilmiyor.
Za.
Aa, ok çekilmiyordu ama.
<laughs> Ne haber? Seni yine bir tane.
Üstünden sekiyor lan.
Abi öleceğim. Okla öleceğim.
Geber.
<laughs> Öldüm. Al al al. Hello. Tamam aldım.
Okum kalmamış lan. Ok al. Ok spawner. Aa, ok spawner.
Allah tamam ya.
Hello.
Duyuru geldi. Şey geldi.
Vur vur vur.
Bildirim geldi.
Duyurum geldi, duyurum. Vay.
Bildir lan. Bildir bildir. Oğlum. <laughs> Oğlum.
Aha. Hiç yokumda değilsin. Aa, vurdu lan.
Oo. Adam Allah ya.
Bir dakika, bir eşyalarımızı şeyden mi bulacağız biz? Yani ortadan mı alacağız hep?
Ben gel. O ne lan? Neyi?
Göber.
Konuşurken vuruyorsun.
Evet.
Adam değil.
Yo adamım. <laughs>
Mal böyle mal. Biri görmedim.
Va. Şerefsiz. Oğlum hack mi açtın lan makro?
Oğlum ben hekim kullanılmıyor, hekim kullanılmıyor diyorum.
Harbi diyorum. Şerefsiz. Harbi diyorum hack makroya da.
Oğlum ne bak istersen var ya video izleteceğim sana ben. Görürsün o zaman makro muymuşum değil miymişim.
Oğlum taşlarım şeye girmiş lava.
Lava maşallah maşallah.
Of Ensar of.
Maşallah maşallah subhanallah. Oh. Aha.
Bir vuruyorum 4 gidiyor lan canım.
Evet. Makro basmışsın sen.
Oğlum sen attığında benim 4 gidiyor, ne konuşuyorsun ya?
<laughs> Alacak şimdi hayvan herif. İzin vermem ben buna. İzin vereceğimi kim söylemiş?
Şerefsiz. Yere düştü lan şey. Gidip almam lazım.
Şey yere düşmüş.
<laughs> Lan mal ya. Lan merdivenden ineyim de ben alayım. Lan oğlum hadi ya. Koş. Koş. Koş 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 koş.
İbrahim hayvan gibi bir şey yapıyorsun be. Hangi hayvan herif patladı? İbrahim. <laughs> İbrahim.
Birinci eli sen aldın kanka. 3 el bu.
Ya kanka bir git.
Lan evet vallahi öyle.
Bunları nasıl kıracağız bu yolu?
Videoyu durdur.
Kanka durmuyor video.
Tamam o zaman bekle ben itemlarımı alayım. Dur geleyim.
Videoyu tekrardan başlatmak için ben yaparım. Tam videoyu durdum da. Sen şimdi bu yolu nasıl kıracağız? Kratayı alıp mı kıracaksın sen bu yolu?
Ha.
Tamam o zaman ben itemları bırakayım.
Şerefsizsin var ya.
Bekle itemlarımı bırakıyorum ama vurmaya hakkın yok. Bir de yanlış sandığa bıraktım. Ne alaka lan?
Ne güzel o kadar mı?
Bu ilk bölüm arkadaşlar, söylemeyi de unuttum. Bu ilk bölüm böyle hep kapışmaları çekesim geldi nedense. Çekesim. Maşallah maşallah. Bak İbrahim vuruyorsan
Ben sen değilim.
canavarları kapatmamışsın. Suç benim değil bak şimdi.
Zaten canavar yüzünden seni vuramadım.
Söyleyeyim. <laughs> İstesen de vuramaz.
Ha vuramam.
<laughs> Tamam neyse.
Videoyu durdurdun mu?
Tamam ikinci yo bekle bir. Diğerini ikinci neydi lan?
İkinci partta görüşürüz.
Ha aynen ikinci partta görüşürüz. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla ama bu sefer bir şey dedik. Çünkü sandıkta bir tane olunca aşağı gidip bir daha almak zor oluyor diye sandığa bir sürü koyduk. Birinci eli ben kazandım. Bunu 3 el yapacaktık. Çık lan. Ha. İkinci bölümle devam ediyoruz. Şimdi eşyalarımı ben alayım İbrahim. Öyle saldır, hayvanlık etme lütfen.
Tamam.
Eşyalarını çok az alıyorsun değil mi? Bitti bitti deme sakın, tamam mı?
Tamam.
Hadi 3, 2, 1 başla.
Bir. La. La.
Of beyninden vurdum. Of vuramadı. Of of failed. Of of of. Aa vuramadım lan. Vuruyordum ben genelde. Aa vurdum vurdum.
Hesaplarım kaçıyorum.
Göber. Headshot'a vurdum ha.
Headshot, headshot. Headshot değil mi oğlum o?
Headshot'a. Oh!
Lan almamışım.
Neyi almamış? Ben de almamışım.
Lan benim taşlarım yandı la. 10 tane taşım var.
Taş. 10 tane mi?
He.
İbrahim bir daha uğraşamam seninle bak.
Hihi ama olsun.
İbrahim nasıl gideceksin?
Ben giderim. 10 tane.
Elimde de yay yok ha.
Niye?
Vur lan beni, vur. Vur.
Gelmiş yine, geçmiş yine.
E nasıl gideceksin sen?
Ben böyle
Nasıl lan?
böyle blok koya koya.
E bloğum bitti şimdi.
Bitmez oğlum benim bloğum. Ben bulurum bir yerden. Za okum nerede la benim?
Beyninden.
Oğlum harbi diyorum, okumu çalmışsın.
<laughs> Aşağı düştüm.
Mal. Taşım. Lan taşlarımı yine yakmışsın. Nasıl gideceğim ben?
Ben yakmıyorum.
Ben nasıl gideceğim?
Ben ne bileyim nasıl gideceksin? Oğlum düzgün hazırlamamışsın server'ı, ben ne yapayım? Nasıl gideceksin? Kanka ben oraya gelemem şimdi, videoyu da durdurursak seni döverim bak. Bence sıfırdan yine başlatacak mısın sen ya?
Bilmem.
Tövbe estağfurullah. E taşsız nasıl gitmeyi becereceksin İbrahimciğim?
3 tane benim taşım vardı yani. Şuraya koyardım. Yok şimdi.
Aşağıdan biraz çimen katıp gelebilir misin?
Tamam.
İyi o zaman seni bekliyorum ben. Aşağıdan biraz çimen.
Hadi 1, 2, 3 hemen hızlı.
Hadi dur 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 çıkır. Bunu ya. Kaç tane aldın?
4.
Taş mı koydun oralara?
Ay, ben niye 4 tane aldım?
Bayağı al, bayağı al, al, al. Kaç tane aldın?
8.
Oğlum yetmez ki 8 tane.
Yeter.
Aşağı düşersen al oğlum, bayağı al, al.
Yeter yeter. İzleyicileri bekletmeyelim.
Beklesinler ya. Videoyu ilerlemeyi unutmayın sakın, bak böyle beklemeyin. Ben de beklemeyi sevmem.
Aynen, videoyu ilerletin yani.
Videoyu ilerlerinden bir yerlerinden başladın. Sağından mı başlatırsınız, solundan mı başlatırsınız onu bilmem tabii.
Tam benim merdivenden çıktığım zaman sonra benim tamam.
Koy eşyalarını, eşyalarını koy.
Tamam. 1.
Bekle be. Ben sandıktan eşyalarımı alıyorum oğlum, sen de al.
1.
Eşya al azıcık, benim eşyalarım çok az. Başlayalım mı? Hazır mısın?
Dur dur dur. Ben de okuyacağım.
Başla.
La. Hadi be.
İkimiz de vuramadık.
İkimiz de Sabri'yiz.
Of.
Havada vurunca insan bir tuhaf oluyor.
Ama benim eğer yanmışsa za x'e gelecek de za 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 x de za
Lan koyamadım. İnanamıyorum. Ha. Ya ama sen gidiyorsun. Ne yapayım ben şimdi?
za x de gelecek de za x de za za diyorum, ne biçim geçtin. Fail dara dara da İstim adı double double G Snoop Dogg okum bitmiş.
Sana vuramıyorum ben. Ha vurdum.
Ya oğlum ben ok aha ok.
<laughs> Vurulmuyordu kanka. <laughs> Kulağımı patlattın lan.
Dara dara ne, ben niye bağırdım az önce?
Bilmem niye bağırdın. <laughs> Salak gibi bağırdın. Ah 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 Katniss Katniss Katniss.
Katniss Katniss
Vuramadım ki, headshot'a vuracaktım. Aha vuramadı.
C B Ku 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 yendim.
Vuramıyorum ki. O da vuruldu.
Yarım kalp. Ne haber dostum Pika?
Görüşürüz.
Oğlum böyle şerefsiz çocuk yok.
Alabiliyor. Aa bir dakika, ben kırmızı mı alacağım? Mavi mi?
Kırmızı. Aa, aldım koydum za.
Nasıl, bir dakika, nereden aldın sen?
Chest'ten.
Chest'ten nasıl alıyorsun? Ben seni burada vurmuştum.
Vurdun sonra direkt hiç eşya almadan buraya geldim. Sonra açtım chest'i aldım.
He bir dakika bekle, eşya almadan ben senin eşyaların yok diye saldırmadım. Sayılmaz ki.
Mal ne öyle hiç bana ne?
Sayılmaz ki İbrahim, bana ne?
Bir bir oğlum işte, geçen elde sen bana yapmıştın.
Hadi tamam lan, tamam lan, hadi öyle olsun. Hadi.
Hop pat küt. Üçüncü partta görüşürüz arkadaşlar.
Daha değil, eşyalarımı koymadım.
Tamam koy. Üçüncü partta görüşeceğiz.
Görüşeceğiz seninle manyak hileci hayvan.
<laughs> Ne hile?
Bak bir dahakine öyle yok he, o zaman ben sandıktan eşyalarını alana kadar seni vurayım.
Vur oğlum.
Tamam vuracağım. Koy eşyalarını. Görüşürüz ikinci part.
Tamam koydum.
3. 2 nereden çıktı? 3.
3 3.
3. <laughs> Üçüncü partla devam ediyoruz. Bu el çok çekişmeli geçecek. Şu an stresten ölüyorum. Hakikaten diyorum. Stresten ölüyorum. Ben kazanacağıma eminim. <laughs> Güveniyorum kendime.
1.
Bekle lan, daha eşyalarımı almadım. Itemlarımı almamışım. 1. Peki ok çek sen de.
Dur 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 dur. 1.
1, 2, 3. Oh, bir dakika. 3 önce dedi hayvan herif. <laughs> Atamayacak ki.
Dere dere dere.
Oklarını harcayacağım ben senin.
Şerefsizsin. Hadi be.
Of. Of.
Oğlum daha her şeyim gitti la.
Geber.
Hepsi lava gitti.
Alırsın.
Ne alırım ne konuşuyorsun?
Bu niye buraya gitti? Aha vurdu.
Dıkşın.
Dıkşın, dıkşın. Dıkşın, dıkşın.
Dıkşın.
Aa vurdu dıkşın beni. Dıkşın vurdu beni.
Okum yok okum. Yayım yok. Al bir tane hemen. Bitti.
Bütün.
Bitti bir dakika. Bitti bitti. Bitti diyorum.
Ne oğlum bunda bitti diye bir şey yok.
Ya vurdu hayvan herif ya.
Mal bunda bitti diye bir şey yok.
Oğlum göremiyorum. Hak ediyorum ama bak göremiyorum.
Biz de göremiyoruz. Okum. Ha, şerefsiz kesin öldürecek. Ki neyim yandı?
Her şeyin.
Her şeyim mi?
Bilmem. Aşağı düştü bir şey oldu. Hepsi yandı galiba. Niye ki? Kötü bir şey mi?
Tabii lan.
<laughs> Niye ki? Fakir bu. Bu fakir, bu fakir.
Mal mısın oğlum? Allah salak konuşma be. Oğlum bak harbi diyorum rek yaptı ya.
Nereye lan? Rek mi deniyor ona?
Oğlum la alamazsın. Ben bitti demeden bitmez bir şey.
Vuramadı. Aha vuramadı.
Lan okum bitmiş.
Ha yemin et kaç tane var?
Varla da. Ya yeter ama Ensar ya. Oğlum. Lan yeter. Bana. Ensar.
Geber.
Oğlum aşağı düştü ama her şeyim.
Kırmızı alıyorduk değil mi? Kırmızı aldım. Bitti. Koyulmuyor kanka. Ha koydum.
Ben bilmem.
Bitti.
İkinci dördün mal üçte bitiyor dedim ya.
Yok ya. Bu git. Tam iş bu.
Tam dördüncü partta görüşürüz arkadaşlar.
Ne dördü oğlum? <laughs> Bir git.
Oğlum. Dört.
İbrahim. Borcu.
Oğlum mal mısın ben?
İbrahim borcu var.
Mal üçte biter dedim.
İbrahim.
Sen iki oldun.
Hayır 3'te biter. Bak bence dur bir.
Ha ben kim üç olursa biter dedim.
Ya kanka 3 olsun.
Bana ne bana ne bana ne.
Ben 3 el dedim.
Bana ne ki bana ne.
Neyse bu eli ben kazandım. Tabii İbrahim yediremedi. Görüşürüz arkadaşlar. Bir
Ya oğlum diğer partta görüşürüz arkadaşlar.
ikinci videoda.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Arkadaşlar 3 olan kazanıyormuş. 2 saat beni deli etti. O yüzden bu video uzun sürebilir. Şunları al azıcık 5 tane falan. Bekle. Eşyalarımı topluyoruz.
Topla.
Sen topladın mı eşyalarını?
Ha.
Tamam. Yani bu eli alırsam el bende diye düşünüyorum. Bekle oklarımızı aynen ben de çekeyim bir. 3, 2, 1 başla. Katniss yapacaktım da olmadı Katniss.
Hadi be.
Geber.
Şerefsiz. Öyle demeyi çok seviyorum. Oğlum oklarım gitmiş ya. Hep aynısını yapıyorsun ha.
Kim, ben mi yapıyorum?
Evet.
Niye?
Bilmem içimden geldi.
Oğlum ben niye? Ben öldürünce ben mi suçlu oluyorum şimdi ya?
Evet.
Öldürmeyek o zaman.
Zaten öldürmeyeceğim.
Seninki kolay koyuluyor tabi.
Zaten okum bitmek üzere bitti.
Oğlum şerefsiz okum bitti ya. Hemen şey yapıyor zaten. Of oğlum hepsini düşürdün ya.
Oğlum ok koy diyorum ben sana sandığına. Var mı okun?
Nereden bulayım? Bitmek üzere. Sonu.
Azıcık azıcık ulan, benim de azıcık var.
Aha, senin 24 tane var daha.
Emin misin?
Eminim.
Eminsen eminim de. Okum bitti.
Ben de yedim.
Yemin ederim ki bitmişti.
Abi oğlum hepsini düşürdün.
Düşmedi, var orada.
Ha, bir tane okum kaldı. Ve bir şey.
Bir bul. Astır. <laughs> Benim de azıcık kaldı ona bakılırsa. Bak çok azıcık var benim. İnanmıyorsun ama 3 tane aldım şu an bende.
Oğlum bak hepsi lava gitti.
Gitmedi orada.
Sesini duyuyorum.
Kanka benim de şu an bir tane var. Mutlu musun?
Evet.
Mutluyum diyor ya. Ama kanka bir tane var. Şimdi bekle, o zaman çoğaltacağız oklarımızı. Yok böyle bir şey ama.
Tamam.
Bekle, çoğaltıyorum ben okumu.
Ben de şu an.
Çoğalmıyor bende.
O zaman videoyu durdur.
Dur dur bekle bir.
Dur videoyu durdur.
Oğlum ben 3 tane aldım.
Lan videoyu durdurur musun?
Sen bekler misin? Bir dakika. 2 dakika bekleyeceksin. Aşağıdan ok spawner mı olsak acaba? <laughs> Tamam durduruyorum, durdurdum.
Videoyu durdur.
Devam ediyoruz. Sandıkları doldurdu. Ama sadece ok doldurdu. Başka bir şey yok. Hala bu 25 tane. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Tamam o zaman başlayalım.
Dur.
Başla. Bekle.
Dur dur dur. Ben diyeceğim bu sefer. Başla. Başla dedim, bana ne ya?
Tamam bir kere bir kere vur. Ama seninki daha fazla can acıtıyor.
Başlasın.
Bak işte bak seninki daha fazla can acıtıyor. O yüzden beni rahatlıkla öldürebiliyorsun.
Ne lan, ikisi de aynı acıtıyor, yalancı. Smoke weed.
<laughs> Smoke weed away, na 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 na. Bitti. Katniss. Ben kazandım. Katniss. Katniss. Arkadaşlar bunun bana borcunu ödemesi için İbrahim'den yalvarıyoruz. İbrahim borcunu öde. Ben kazandım. Bir dahaki videoya görüşürüz. Skin'i de vermiyorum Steve kalanısını.